Çok teşekkür ediyorum. Bundan daha güzel bir bayram sabahı başlangıcı yapılamazdı herhalde. Kanımızı kaynattınız, bayram sabahını bizi neşeyle doldurdunuz. Teşekkür ediyoruz Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü sanatçıları. Evet, ekran başındaki izleyicilerimiz hepinizin bayramını kutluyoruz. Bugün bayramın ikinci günü. Umarım sevdiklerinizle birlikte sağlıklı bir şekilde çok güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Güzel lezzetlerle dolu, güzel sohbetlerle dolu Ramazan ayının birazcık rehavetinden sonra bayramı böyle çok coşkuyla ve dolu dolu yaşıyorsunuz ki biz burada öyle yaşıyoruz açıkçası. Ee, güzel bir hüzün fasılın ardından. Şimdi ilk konuğumuzu alalım. Efendim, ilk konuğumuz geldi. Ceyhun Yılmaz. Bizi bekliyor şu anda kameraların arkasında gayet enerjik bir şekilde, pardon alkışlamadık. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Ah, teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
İyi bayramlar diliyorum size.
Merhabalar, iyi bayramlar değerli sanatçılara. Çok güzel çaldılar.
Dinledin. Çok güzel çaldılar değil mi?
Çok güzel çaldılar.
Evet. Şöyle alalım seni.
Arkamı dönmeden nasıl gidebilirim diye elimden geleni yapıyorum.
Şöyle yandan yandan yengeç yürüyüşüyle şöyle gidebiliriz.
Evet. Bu mu?
Evet, aynen.
Nereye oturuyorum peki efendim?
<laughs> Böyle alalım seni.
Peki.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Bir bayram sabahında, e, sabahın çok erken saatlerinde bir canlı yayında olmanın mutluluğuyla.
Erken saat senin için. Bizim için aslında gün çok önce başladı ama.
Öyle mi?
<laughs> Bayram sabahı erken kalkmayanlardan mısın?
Herkesin on buçuk değil mi ya?
<laughs> Kalkış saati mi?
E? Hayır, şu andaki saat.
On buçuk, evet.
<laughs> Yok, keyif alarak geldim.
Ee, biz de teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğun için.
Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Eminim sende bir sürü komik bayram anısı vardır diye düşünüyorum.
Aa, yok.
Yok mu? Onun için çağırdık biz seni.
Şimdi bakayım dur şuralara bir yere.
Vallahi bayram anısı anlatır diye çağırdık biz seni.
Tamam, anlatırız o zaman.
<laughs> Yazarsın, uydurursun sen bir şeyler.
Ya, yazarım en azından. Evet. Peki.
Nasıl geçti bayramın ilk günü? Ee,
Bayramın ilk günü bin dokuz yüz seksen iki yılından beri benim için aynı geçiyor. Neden? Çünkü bin dokuz yüz seksen iki yılında altı yaşındaydım ve babamın beni camiye götürdüğünü hatırlıyorum sabah erken saatte. Ve e, o günden beri de her bayram babamla aynı camiye gidiyoruz.
aynı camiye.
Evet, e, son iki yıldır değişik camiye gidiyorduk. Özür dilerim ama küstük o camiye.
Niye?
Artık yine eski camiye.
Bayram Özel'e devam ediyoruz ve Ayten Alpman'la devam ediyoruz. Ceyhun Yılmaz da bizimle birlikte. Hoş geldiniz Ayten Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Gençlerin çok sevdiği dedi ya Belgin Hanım, siz de aynı şekilde gençlerin çok sevdiği ve çok özlediği ve Ayten Hanım hep söylesin, devamlı söylesin, hep albüm yapsın dediği isimlerden bir tanesisiniz.
Teşekkür ederim.
Uzun bir e, mesafe var hem de bu isteğin yolculuğu. Çok uzun süredir isteniyor.
Çok uzun süredir isteniyor Ayten Hanım.
Yani bu çok önemli bir başarı.
Bu kadar bu, bu, böyle bir isteğe siz nasıl karşı koyuyorsunuz ben bilmiyorum.
Vallahi hangi isteği yani yeni bir yeni albüm e, daha çok yeni, yani iki sene evvel yaptım.
Yeni albüm, yeni şey. Evet. Bir...
Benim için yeni çünkü ben o kadar sık albüm yapan biri değilim. Ee, Yani şu anda da düşünmüyorum.
Düşünmüyor musunuz?
Düşünmüyorum artık.
Peki. Ee, bayram için bizimle bir araya geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür Teşekkür ederim.
Öncelikle bayramınızı e, kutluyoruz. Umarım güzel geçiyordur bayram. Bayram birinci gününü geçirdik. Nasıldı sizinkisi, yoğun muydu?
Güzel, güzel. Fakat e, eski bayramları e, arıyoruz.
Arıyorsunuz.
Yani o saygı, o aranmak, o el öpmek. Şimdi onlar pek yok gibi yani. Hemen hemen kalktı gibi bir şey.
Evet.
Eski bayramlarla mukayese ediyorum da çok büyük fark var. Bir kere şehir boşaldı. Bugün hayretle baktım.
Boş. Evet, İstanbul boş.
Trafik yok, hiçbir şey yok. Herkes gidiyor.
Evet.
Eski kapı çalmıyor.
<laughs>
Hani eskiden kapı çalardı, çocuklar gelirdi, para verirdik, şeker verirdik.
Ceyhun,
O da yok.
o da yok. Şimdi Ceyhun gülüyor, eminim şu yüzden gülüyor. Şehir boşaldı, ne güzel, trafik yok, rahat rahat bir yerden bir yere gidiyoruz diye gülüyor herhalde.
O güzel, o güzel. O hakikaten her
Ama biz samimi söylüyorum, sosyolojik olarak kesinlikle ilgililerin el atması lazım artık bu konuya. Biz sığmıyoruz yani.
İstanbul'a.
Biz ya açıkça sığmıyoruz arkadaş yani.
Evet.
o kadar da büyüyor şehir.
Sığmıyoruz.
Yani genişliyor, ona rağmen
Evet.
Evet.
sıkışıklık da artıyor, doğru.
Sığmıyoruz yani, durmayan çok önemli bir katılım var çünkü hem trafiğe hem de nüfusa.
Ee,
<laughs> Evet.
İstanbul gittikçe büyüyor, doğru, yani trafik çok güzel bir şehir İstanbul.
Çok.
Yaşaması ayrı bir keyif ama elbette ki her büyük şehir gibi sorunları var. Ee, peki sizin şimdi e, bayramlarınız böyle biraz sessiz mi geçiyor? Torunlar var herhalde.
Var var, iki tane var.
Torun.
Ama ona rağmen gel zaten ben, biz yani ben hiçbir zaman kalabalık bir ailede büyümedim. Küçük bir aileydi. Çocukluğumda da büyük babam, anneannem, annem, teyzemdi. Yani sonra işte teyzemin çocukları, e, sonradan biraz büyüdük ama büyük bir aile olmadık.
Habertürk Bayram Özel'e devam ediyoruz. Şu anda masamızı e, umarım yakından görebilirsiniz. Çünkü masamızda bir tarih yatıyor adeta. Rengarenk, birbirinden güzel ve tarihi fincanlar ve e, bayramın olmazsa olmazı şeker, lokum, akide, e, badem ezmesi.
Badem ezmesi.
Yani bayramda denince ilk akla ne gelir? Kahve ikramı. Kahve denilince ne gelir? Lokum, ezme, şeker.
Lokum gelir.
Bunlar e, hoş bir birliktelik e, diyeyim. E, hiçbir zaman damağımızdan eksik olmasını istemediğimiz e, lezzetler. E, ve şimdi yanımızda da Uğur Atik var. E, fincanlarla ilgili on altıncı ve on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı sanatının e, araştırmacısı, uzmanı ve Nurtekin Erol, Şekerci Cafer Erol'un kaçıncı kuşak temsilcisisiniz?
Evet. Dördüncü kuşak
Dördüncü kuşak temsilcisi. E, Cafer Erol'un benim için daha da farklı bir yeri vardı. Ben Kadıköylüyüm çünkü, Caddebostanlıyım ve hafta sonlarım Kadıköy Çarşısı'nda e, geçerdi ve mutlaka Cafer Erol'dan bir akide, bir şeker ya da bir tatlı alınıp eve dönülürdü.
Öyle misiniz?
En sevdiğim o köşedir benim, rengarenk tatlı e, köşesi.
Evet.
E, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
E, bayramda çok kahve içip çok şeker yediniz mi?
Hoş bulduk.
Vallahi biz yedirmeye çalışıyoruz.
Siz de mi? <laughs>
<laughs> Daha içmeye başlayamadık. Bizim e, esnaf olarak hani iş icabı bayramdan sonra başlıyor ziyaretlerimiz. Şimdi bayramda çalışıyoruz.
Evet, bayramda çalışıyorsunuz siz.
Bütün yoğun oluyoruz.
Bayramın öncesi de yoğun oluyor tabii.
Hem imalatı var hem satışı var. Tabii bu sebepten dolayı, hizmet vermekten dolayı biz bayramdan sonra bayram yapıyoruz.
Evet. Ee, siz Uğur Bey kahve ile ilgili uzmansınız aynı zamanda.
Evet. Şimdi
Ee, çok da güzel kahve yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
evet, şimdi efendim bize hocalarımız on altıncı yüzyıldan başlayıp on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar Osmanlı'nın o dönem sarayda, daha sonra konaklarda kullandığı objeleri yapmayı öğrettiler.
Evet.